Çok büyük iş adamımız mesai 10.30'da başlasın, saati biraz öteleyelim, herkes biraz uyusun demiş. Bunu da İlber Hoca'ya soruyorlar. İlber Hoca da diyor ki o 10.30'da kalksın, yerine adam bulursa, işlerini ayarladıysa, bir vekili varsa 10.30'da kalkabilir. O bizi bağlamaz ama herkesin 10.30'da kalkmasını isterse, 10.30'da işe başlamasını isterse olmaz diyor. Bu uymaz diyor. Şimdi bunu tekrar ona soruyorlar. O diyor ki niye olmaz diyor. Ben yarısı 10.30'da yarısı 8.30'da kalksın demiyorum ki diyor. Herkes 10.30'da kalksın ve böylece trafik bile rahatlar, öyle değil mi diyor. Şimdi sabah 8.30'daki trafikle aynı mı olur diyor. Trafik bile rahatlamaz mı diyor. Şimdi bu adam işte bu ülkede zengin oluyor arkadaşlar. Hem de dışarıya bile açılıyor. İşte İlber Hoca'yla tartışacak seviyeye geliyor ve kendisini o seviyede de görüyor. İşte para adamı konuşturuyor. Ben de konuşuyorum, ben de zengin miyim? Hayır. Parantezi kapatıyorum. Arkadaşlar, eğer mesai 10.30'da başlar dersen ve saati öteleyelim, uykumuzu alalım dersen trafik de ötelenir, hayat ötelenir ve 8.30'da olan sıkışık trafik 10.30'da olur. Trafik yönünden bir fayda sağlamaz bu sana. Tamam mı? Ondan sonrasını, diğer kısımlarını eleştirmiyorum. Videoyu beğenip takip ederseniz sevinirim.